Bir videoyla veya filmle ya kısacası görüntüyle ufacık uzaktan yakından alakanız varsa öğreneceğiniz en iyi bilgi F P S'tir abi. Hem en gereklisidir hem de en temelidir kanka. Araştırılmayan, umursanmayan bu en önemli konuyu sizlere şimdi kısa biçimde çok basit anlamda anlatacağım. Geçen gün YouTube kanalımın topluluk bölümünde bir anket yaptım. Hangi F P S gözünüze daha güzel geliyor, hangisi izlemesi, seyir zevki daha kaliteli geliyor diye korkunç biçimde altmış F P S fark attı. Açmış olduğum da bir forum sitesi var. Forum nokta spunkram diye otuz bin üyeyi de geçtik bu arada. En altına inerseniz şöyle bir söz yazdım. yirmi beş F P S'ten fazlası zinhar haramdır diye böyle bir espri yapmıştım. <laughs> İşte o şekilde kankalar, geldik dünyanın en önemli bilgisine. Şimdi daha önce izlediğiniz F P S ile alakalı videolar çok ders gibi gelmiş olabilir. Çok sıkıcı gelmiş olabilir sizlere, anlıyorum. Zamanında ben de izledim, bana da çok sıkıcı geldiler. Bir de bunu üniversitedeki hocanızdan daha böyle teknik ve bin dokuz yüz altmışa dair bilgilerle öğrendiğinizi düşünün. Gerçekten sıkıcı abi. Fazla fazla yaşadım hepsini. Şimdi daha çok böyle şu anki sisteme dayalı yorumlarımla başlayayım. Ha son olarak ben sana para kazanacağın, sektörde para edecek bilgileri derleyip ücretsiz olarak verebilirim. Ama bunun karşılığında senden bir isteğim var. Aşağıdaki like butonu, beğen butonu var ya, orayı beş bin yap, sana piyasada para kazandıracak. Senin için mesleğe dönüşecek bilgileri derleyip ücretsiz biçimde yayınlayayım. Sen sadece like at, yeterli kankim. Anlaştık bro pam. Şimdi temel olarak bir anlamını açıklayalım. F P S nedir? F P S frame per second demek. Yani saniye başında düşen kare miktarı. Yani kanka aslında bir video dediğimiz şey temelde bir sürü fotoğrafın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Mesela şu an izlediğin görüntüyü ele alalım. Ben bütün sektörün <laughs> aksine altmış F P S video çeken bir adamım. Bu konuda da aslında çok fazla eleştiri alıyorum. Ama bir zamandan sonra da zevkine yaptığımı söyleyebilirim yani. Yoksa montajladığım tüm işler, tüm klipler yirmi beş karedir. Şimdi bu video altmış F P S, yani altmış kare, yani bir saniyede altmış tane fotoğraf çekiliyor. Şu an benim kameram saniyede altmış tane fotoğrafı çektiğini ve yan yana dizdiğini düşün. Artık bir saniyelik bir görüntü oldu. Yani
Ufak bir kerat cetveli hesaplamasıyla.
videomun bir dakikalık kısmında altmış çarpı altmış üç bin altı yüz tane fotoğraf oynuyor. E bunu haliyle daha kaliteli harika detaylarla almak isterseniz de iyi bir kamera almanız gerekiyor. Örneğin şu an beni çeken kameram Lumix G H altı. Açıkçası aşık olarak aldığım bir makinedir kendileri. Bu kamerada dört K yüz yirmi F P S'te hayvan gibi bir datayla çekebiliyorum. Şimdi bak, bir dakikada yedi bin iki yüz tane fotoğraf çeken bir makine düşün. Tabii ki tam anlamıyla fotoğraf değil, kare, ama şimdi dön bakalım kameraların altlarında F P S farklarını görürsünüz. Bütçeniz biraz daha düşer, böyle dört K'da altmış F P S bir kamera alabilirsiniz. Bütçeniz biraz daha düşer, dört K'da otuz F P S çeken bir kamera alırsınız ama aynı zamanda bin seksende altmış çeker veya işte yüz yirmi çeker. Bütçeniz biraz daha düşer, bin seksende altmış çeker. Bütçeniz biraz daha düşer, dört K otuz çekemez abi, sadece bin seksen altmış çeker.
Bütçeniz biraz daha düşer, sadece bin seksende otuz çeker. Aslında fiyat olarak ne kadar ekmek o kadar köfte abi. Ben de bu videonun altına liste olarak şey koyacağım. Böyle kendi kullandığım ekipmanlarımı bir liste halinde koyacağım. Ve size almanızı önerdiğim kameraları bir liste halinde yapıp paylaşacağım. Farklı fiyat bantlarında farklı kameralar koyacağım kankalar. Şimdi şunu anladınız. Saniyede kaç kare yan yana geliyorsa o kadar F P S bir görüntü olmuş oluyor yani. Bunu temelde anladınız. Peki yeni soru şu. Kaç F P S olmalı? Aslında standartlar var. Yani her ne kadar zamanla değişse de eskiden filmler şu film denen zımbırtılar vardı ya, hani onlara yazılıyordu. İşte orada on üç, on altı, on dokuz gibi böyle değişken kare hızlarında yazılıyordu. Bu olayın içine ses girince bunu böyle on altı F P S'e sabitlediler. Daha fazla yapamıyorlardı. Bunun temel sebebi o filmlerde saniyede on altı tane film kullanmak başka, altmış tane, yüz yirmi tane kullanmak başka abi. Masraflı yani. Adamlar bunu sesle de senkronize etmek için on altıya koydular. Sonra işte günümüze evrildi, en son yirmi dört kare. Artık sinemanın standartı hala yirmi dört kare. Yani sen şimdi girdin Disney'e, Netflix'e, artık herhangi bir yere, orada bir film açtın, bunu muhtemelen yirmi dört kare izliyorsun. Netflix'te filmi izlerken C T R L Alt Shift D yaparsanız detayları görebilirsiniz. yirmi dört kare dediğim yani yirmi dört F P S. Yani burada da söylenen şu ki aslında yirmi dört kare zamanla gözümüzün de alışması sebebiyle artık bir standart. Yani bir filmi yirmi dört kareyle çekerseniz doğru hareket bulanıklığıyla gerekli olan seyir zevkini izleyiciye verebildiğiniz söyleniyor. Tamam bak, yirmi dört kare cepte. Peki bu altmış F P S, yüz yirmi F P S'ten bahsettim ya abi, kameralar bunu niye çekiyor, ne anlamı var diyebilirsiniz. Biladerim bropam. İşte orada da olaya slow motion giriyor. Şimdi sizlere iki tane görüntü izleteceğim kankalar. Biri yirmi beş F P S ile çekilip yüzde dört yüz yavaşlatılmış bir video. Diğeri de yüz F P S ile çekilip yüzde dört yüz yavaşlatılmış bir video. Yani temel olarak yüksek kare hızının, yani high frame rate'in amacı budur kankalar. Eğer ki yirmi beş kare bir video veya film çekiyorsanız oraya ekleyeceğiniz slow motion görüntüleri yüksek kare hızında çekip yavaşlatıyorsunuz. Şimdi gözünüzün biraz daha anlaması sebebiyle bakın, bu video altmış F P S. Görüyor musunuz? Dijital olarak şimdi bunu düşüreceğim. Şu an izlediğiniz görüntü otuz F P S abi. Şu an izlediğiniz görüntü de yirmi dört F P S. Şu an izlediğiniz görüntü on altı F P S. Şu an izlediğiniz görüntü beş F P S. Şu an izlediğiniz görüntü de bir F P S kankalar. Şu an beni bir F P S'te, yani saniyede bir kare olarak görüyorsunuz. Aynen. Şimdi tekrar altmış F P S. Şimdi yirmi dört F P S. Şimdi tekrar altmış F P S. Şimdi zehir gibi kankalarımın aklından süper bir soru geçecek. Peki biraderim diyecek, neden tüm videoları yüz F P S çekip sonrasında bunu yirmi beşe düşürmüyoruz? İstediğimizi slow motion yaparız, istediğimizde yirmi beş F P S kullanırız. Sorun mu var? Şimdi burada da devreye motion blur giriyor abi. Şimdi yirmi beş F P S bir video çektiğinizde orada kamerada shutter ayarı vardır. Shutter ayarını bir bölü elli veya sinema kamerası kullanıyorsanız yüz seksen derece yaptınız. Bu da size doğru hareket bulanıklığını, yani gözümüzün alıştığı hareket bulanıklığını verecektir. Ama mesela aynı teknikle yüz F P S'te bir görüntü çektiniz. Bunu yirmi beş F P S'te oynatmak istediniz. Yani slow motion yapmadan. O zaman hemen hayal ediyorsunuz. yüz tane kare var bir saniyede. Bunu yirmi beş kareye düşürmek için her dört kareden üçünü siliyorsunuz, biri kalıyor. üçünü siliyorsunuz, biri kalıyor. E ne oluyor haliyle? O üç kare kaybolduğu için aslında bizim gerekli olan hareket bulanıklığımız mahvoluyor abi. Bu yüzden yani yirmi beş F P S kullanacaksınız. Doğru hareket bulanıklığı için yirmi beş F P S görüntü çekmeniz gerekiyor. Sadece slow motion yapacaksanız yüksek F P S'lerde çekin. Aksi takdirde bu dediğim şey tüm doğallığı bozuyor yani. Herkes bu fikirde. Şimdi aykırı olduğum tarafa gelelim. YouTube için ben biraz daha farklı düşünüyorum. Şimdi saygı duyduğum sektör büyükleri falan da bütün filmciler her şeyin yirmi beş kare olmasını ister. Aslında çoğu noktada da haklıdırlar. Yani yirmi beş F P S sonuç olarak bir sektör standartı. Veya işte yirmi dört F P S temel olarak aynı şey. Ama işte burada benim şöyle de bir düşüncem var. Bir Orkun Işıtmak videosu izliyorsunuz mesela. Orkun Işıtmak video çekerken kamerayı oradan oraya hızlıca çekiyor veya bir kamera şakası yapıyor. Her şey çok hızlı cereyan ediyor. Keza YouTuber'ların çoğu videosu öyledir yani. Bir şeyler hızlı cereyan eder, şakadır makadır ama gerçektir yani. Sinematik bir kaygı yoktur orada. Enes Batur'la işte bir oyun oynuyorsa o oyun videosunu çekiyordur. İşte burada izleyicinin asıl amacının sinematik bir görüntüden çok oradaki her detayı, her anı yakalayabilmektir. Yani benim düşüncem bu yönde. İşte detaylarda neler var, o kamera oradan çok hızlı kayarken her şeyi görebiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz? Bunun bence daha önemi var yani YouTube tarafında konuşursak. Gerçi Orkun Işıtmak diyorum da Orkun Işıtmak'ın da videolarına bakıyorum, adam hala dört K bile yayınlamıyor. Yani hala bin seksen yayınlıyor ve altmış F P S değil, hala yirmi beş F P S yayınlıyor. Neden böyle yaptığına dair ufacık da bir fikrim yok kankalar. Adam bin seksen yirmi beş kare yayınlıyor. Neyse abi, mesela benim videolarımda keza altmış F P S. Benim amacım da mesela ben Photoshop'ta bir şey öğretiyorum abi. Adam sanki o fare hareketlerinde sanki kendi yapıyormuş gibi görsün istiyorum. Çünkü faremi bazen çok hızlı hareket ettiriyorum mesela. İzleyicim şöyle olabiliyor. Dur lan nereye tıkladı falan. yirmi beş F P S ile altmış F P S'in farkı burada gerçekten anlaşılıyor. altmış F P S'te adam her şeyi çok akıcı gördüğü için sanki kendi bilgisayarında o iş yapılıyormuş gibi oluyor. Ama yirmi beş F P S'te ben bir şeylere hızlı tıkladığımda o tam anlaşılamayabiliyor. Bu aslında bir tarafı, bir diğer tarafı da benim videolarımda sinematik bir kaygı yok abi. İşte Orkun Işıtmak'ta da yok, Enes Batur'da da yok ama işte Barış Özcan'da var. Barış Özcan'ın açıkçası altmış F P S çekmesi bana biraz enteresan gelirdi. Ama bizim olayımız samimiyet, her detayı yakalama üzerine kurulu olduğu için bence bizde sinematik bir kaygı yok yani abi. Ben altmış F P S'i burada daha mantıklı buluyorum. Yani temel olarak her ne kadar sizin keyfinize kalmış olsa da bu tarafta ben biraz daha böyle vlog tarzı bir şey izlemek istiyorsam bunu altmış F P S izlemek bana daha samimi ve doğal geliyor. Bu yüzden anket tarafına dönersek ben kitleme katılıyorum biraz. Atıyorum televizyonda bir futbol maçı seyrediyorum abi, ben bunu altmış F P S izlemek isterim, elli F P S izlemek isterim. Çünkü orada ben Sinematik bir kaygı gütmüyorum. Ben orada her detayı görebilmek istiyorum. Ben canım Beşiktaş'ımın orada formasının her detayını, her dalgalanmasını görmek istiyorum. Sinematik kaygıyı onun yapılan montajlarında izlerim abi. Ben orada maç izliyorum. Keza televizyonlar bile artık yüksek kare hızlarına geçiyor gibime geliyor. Normalde televizyon izleyen biri de değilim. Geçen gün açtım böyle televizyonu. Beyaz Futbol elli F P S'ti sanırım. Bayağı T G R T ile D M X kanalları falan var. Onları elli F P S izledim abi. Bilmiyorum. Belki böyle dijital yükseltmeli kanallarda ama televizyon açtım ve üç kanalda elli F P S izledim. Yani muhtemelen elli. Zaten abi acı gerçek de şu ki teknoloji geliştikçe ne kadar böyle yıkılmaz dediğimiz tabu varsa yıkılıyor. Buna şahit oluyoruz bence. Yani eğer ki televizyonda bir filmi veya dizi izlemiyorsak muhtemelen diğer her şeyi böyle sinematik kaygı gütmeyen her şeyi elli altmış F P S'lerde izliyor olabileceğiz. Yani ne bileyim bunun önünde bir engel olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi zeki kankalarımın bir sorusu daha olacak. yirmi dört F P S, yirmi beş F P S, otuz F P S. Ulan bizim bunları kendi gözümüzle izleyerek anlayabilmemiz çok zor. Nedir bunların arasındaki fark diye sorabilirsiniz. Baba bak, teknik olarak cevap şu. Amerika'da, Kanada'da o coğrafyada abi şehir şebekesi altmış hertz çalışıyor. Buna da N T S C diyorlar. Yani N T S C. Yani standartın ismi bu. N T S C standartı. E Avrupa'daki haliyle bizim ülkemizde de elli hertz'le çalışıyor şehir şebekesi. Bu yüzden buna da biz P A L diyoruz. Aslında kameralara kadar etki eden şey bu. Yani coğrafyayla değişiklik gösteren şey de işte elli hertz ve altmış hertz televizyon yenileme hızları varmış. Ha yine söylüyorum, bunun artık pek bir anlamı kalmadı. Çünkü YouTube'a giriyorsun, bir videoya tıklıyorsun yirmi dört F P S izliyorsun. Bir videoya tıklıyorsun yirmi beş F P S izliyorsun. Bir videoya tıklıyorsun otuz F P S izliyorsun. Yani ben açıkçası bunun çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Yani basit haliyle Amerika'daki videolar işte yirmi dört F P S, otuz F P S, altmış F P S, yüz yirmi F P S olurken Türkiye ve işte Avrupa'daki videolarda yirmi beş F P S, elli F P S, yüz F P S oluyor. Ha şimdi sinematik tarafa dönelim, filmleri ele alalım. Şimdi yirmi dört yirmi beş F P S bir video veya film çekiyorsanız burada görsel efektleri, dublör hilelerini falan izleyiciye daha kolay kakalayabiliyorsunuz o motion blur'da. Bu yüzden standartın oluşmasındaki temel nedenlerden biri bu. Gemini Man diye bir film vardı. Yani okunuşunu tam hatırlamıyorum. Başrolünde Will Smith var. Teknik olarak da abi hayvan gibi Hollywood filmi. Ama inanılmaz eleştirildi bu film. Yani sebebi neydi? Temelinde F P S. Bu film böyle tüm filmlere aykırı biçimde böyle dört K yüz yirmi F P S vizyona girdi. Yani high frame rate olarak girdi. Blu-ray'de de işte dört K altmış F P S izledik bunu. Hatta görüntüyü koydum. Filmi şu an izliyorsunuz abi. O kadar iyi prodüksiyona rağmen böyle film sanki bir oyunmuş gibi veya işte bir kamera arkası görüntüsüymüş gibi geliyor gözünüze, değil mi? İşte zaten oyunların kare hızının yirmi dört F P S olmamasından kaynaklı bu durum. Türk örnek de derseniz böyle Tahribat İsyan diye bir rap grubu var. Gayet de severim kendilerini. Leyla diye bir klipleri vardı. Bundan üç dört sene önce çıkmış. O geldi aklıma. Prodüksiyon olarak böyle gayet iyi görünen bir klip ama dört K altmış F P S yayınlandığı için sanki klibi izlerken böyle bir kamera arkası görüntüsü izliyormuşsunuz gibi geliyor. Böyle izlediğinizde zaten fark edeceksiniz. Oyun videosu çekiyorsanız zaten minimum altmış F P S oyun görüntüsü alıyorsunuzdur. E onunla eşlemek için de kameranızda altmış F P S yapmanız çok mantıklı bir tercih. Çünkü altmış F P S oyun görüntüsünün üzerine yirmi beş F P S böyle kendi kamera görüntüsünüzü koyarsanız böyle çok Uyumsuz olur, yavan olur, o yüzden olmaz. altmış F P S oyun görüntüsünde zaten altmış F P S'te kamera görüntüsü çekersiniz diye tahmin ediyorum. Doğru tercih o olur yani. Bir arkadaş da yazmış ama insan gözünün böyle yirmi beş otuz F P S görmesiyle alakalı falan, bunu irdelemeye gerek yok. Bu çok büyük bir yanılgı. Eğer ekranınız izin veriyorsa kanka, insan gözü yüz kırk dört F P S ile beş yüz kırk F P S arasındaki farkı da anlar. Bu yüzden yani yirmi dört kare ile bir alakası yok. Siz oyunlarda yüz kırk dört F P S'i hissetmek için zaten yüz kırk dört hertz monitörler alıyorsunuz. Ya işte iki yüz kırk F P S'i hissetmek için iki yüz kırk hertz monitör alıyorsunuz. E zaten az önce ben size bir film izletmedim abi. altmış F P S olduğunu çatır çatır anlamışsınızdır. Bununla bir alakası yok yani. Ha, biraz daha eğitim tarafına gelelim. Şimdi yirmi beş F P S çektiğiniz bir görüntü var ama benim gibi şu an yayınladığım gibi YouTube'da altmış F P S yayınlamak istiyorsunuz. Yani yirmi beş kareyi dijital olarak altmış F P S'e nasıl çevirirsiniz? Kameranız bunu dört K otuz F P S çekiyor, siz bunu dört K altmış kareye çevirip yayınlamak istiyorsunuz. Bunun bir hilesi yok mu? Tabii ki de var. Bende çareler tükenmez biraderim. Premiere Pro'da kurgu yaparken projeniz, sekansınız altmış kare olarak ayarlanmış olacak. Sonra içerisine attığınız yirmi beş otuz kare neyse artık görüntünüze sağ tıklayıp time interpolasyon ayarından kare karıştırma seçeneğini seçebilirsiniz. Bu size temelde ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela yirmi beş kare çektiğiniz bir görüntü var. Bunu altmış kareye atıyor. Sonra arada boşluklar kalıyor haliyle. Çünkü altmış tane fotoğraf olan yere yirmi beşini dağıttınız. İki tane frame'in arasında kalan bir boşluk var mesela. Sağdaki ve soldakinin böyle ortalamasını alıyor, tahmin ediyor, oraya bir kare üretiyor. Yani yapay zeka diyebilirsiniz biraz buna. E haliyle çok da fark edilmeyen, bence fark edilmiyor çünkü güzel çalışan bir efekt olduğuna inanıyorum ve yirmi beş kare bir görüntünüz veya otuz kare bir görüntünüzü altmış F P S izletebiliyorsunuz. İlla kameranız altmış F P S çekmesine gerek yok yani altmış F P S izletebilmeniz için. Demokraside çareler tükenmez diyeceğim ama kelimeye inancım o kadar azaldı ki artık demiyorum. Evet biraderlerim, umarım bir daha araştırmamak üzere F P S'in ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını öğrenmişsinizdir. Çok fazla da böyle detaya girmeden ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım biraderlerim. Sen de şimdi hemen git videoya like at, beş bini geçsin, ben de sana sözümü tutayım. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla benim kısa eğitimlerimi takip edebilirsin biraderim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.